Hepinize merhaba arkadaşlar, İddalı TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 9 Mart Cumartesi İddaa Bülteni'nden sizler için 6 tane mücadele yorumlayacağım. Videomuza geçmeden önce hemen önemli duyurularımı ve hatırlatmalarımı yapayım arkadaşlar. Öncelikli olarak şunu söyleyeyim ki geçtiğimiz cumartesi gününden beri 5 gündür kanalımıza video gelmiyordu. Bunu gerek mailimize gerek de aşağı bıraktığım WhatsApp grubu adresinden, ben zaten orada dediğim gibi yöneticiyim. Oradan bana WhatsApp'tan özel olarak soranlar oldu, niye kanala video atmıyorsun vesaire diye. Arkadaşlar ben kendim Ankara'da yaşıyorum ve malum burada da şu anda kış ayında olduğumuz için gerçekten havalar bir iyi bir kötü. Benim de dengem bozuldu. Gribe tutuldum arkadaşlar. 5 gündür çok feci bir şekilde hastaydım ve kendimi gerçekten video çekemeyecek durumda hissediyordum. Bundan dolayı 5 gündür video gelmemişti. Bu cuma günde son tatilim oldu. Artık cumartesi gününden beri düzenli olarak video akışımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Bundan dolayı da bana mesaj gönderen, arayıp soran arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen duyurularıma geçeyim. Birinci duyurum Instagram sayfamızda devam eden forma çekilişi ile ilgili arkadaşlar. Peki nasıl katılabilirsiniz bu forma çekilişine? Açıklama kısmındaki Instagram sayfasına giriyorsunuz. Sayfayı takip ediyorsunuz. Orada bir tane gönderi var. Bu gönderiyi beğeniyorsunuz ve gönderinin yorumuna katılıyorum yazıyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece bunlar. Bir diğer duyurumuz ise arkadaşlar, kanalımız yaklaşık 2 aydır videolu olarak sizlere analiz yolu ile maç tahminleri veriyoruz arkadaşlar. Sizlere tavsiye veriyoruz ve gerçekten çok da güzel bir başarımız var. İnşallah daha da arttıracağız. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz olumlu biçimde. Bundan dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Biz biraz daha kendi ortamımızı geliştirmek adına WhatsApp ve Telegram'da gruplar oluşturduk arkadaşlar. Tamamen ücretsiz gruplarımız, bunu söyleyeyim. Yine açıklama kısmında linkleri olacak. WhatsApp'ta tek bir grubumuz var. Telegram'da iki tane grubumuz var arkadaşlar. Telegram'daki gruplarımız canlı bahis ve yasal bahis kombine olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ama WhatsApp'ta dediğim gibi tek grubumuz var. Yine çok güzel bir ortam var. Sohbet muhabbet ortamı ve maçlarla ilgili kendi fikir alışverişlerimizi paylaşıyoruz birbirimiz arasında. Ben de video atamadığım bu 5 günlük arada kendi yaptığım kuponları arkadaşlarımla orada paylaştım. Bazı günler kazandık, bazı günler kaybettik. Orada da yine ben zaten sizlere yardımcı oluyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz WhatsApp grubumuzdan arkadaşlar. Ben yöneticiyim zaten. Dediğim gibi oradan da direkt olarak bana ulaşabilirsiniz. Bu uzun duyurumuzu yaptıktan sonra dilerseniz ilk mücadelemize geçelim. Cumartesi gününden ilk mücadelemiz saatler 19'da başlayacak arkadaşlar. Spor Toto Süper Lig'de haftanın maçı diyebiliriz.
Başakşehir, lider Başakşehir evinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Hemen iki takıma bir yakından bakalım isterseniz. Ev sahibi Başakşehir 24 mücadelede topladığı 54 puan ne şu anda en yakın takipçisi Galatasaray'ın 8 puan önünde liderlik koltuğunda yer alıyor ve ben artık o senenin bu sene olduğunu düşünüyorum ve Başakşehir'in bu sene ipi göğüsleyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten senelerdir bir şampiyonluk iddiaları sürüyordu ancak bir yerden sonra tıkanıyordu. Nefesi kesiliyordu Başakşehir'in ancak artık bu saatten sonra kimseye vereceğini düşünmüyorum ben. Şampiyonluğu 24 mücadelede 38 gol atıp 11 gol yediğini görüyoruz. Çok dengeli oynayan bir takım, orta sahası kuvvetli olan bir takım ve buna da ek olarak savunması gerçekten ligin en iyi savunmasına sahip ekip. Arkadaşlar Medipol Başakşehir çok az gol yiyen bir takım, zaten istatistiklerden de anladığımız biçimde. Önemli eksikleri olduğunu hatırlatalım. Gael Clichy, Elia ve Demba Ba bu mücadelede sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftada deplasmanda oynadığı mücadelede Yeni Malatya Spor'a karşı 2-0'lık bir galibiyet almıştı ev sahibi ekip. Dilerseniz hemen Fenerbahçe'yi inceleyelim. Fenerbahçe 24 mücadelede topladığı 28 puanla 14. sırada yer alıyor. 24 mücadelede 29 gol atıp 34 gol yediğini görüyoruz. Son haftalarda Fenerbahçe'nin daha iyi bir futbol oynadığını görebiliyoruz arkadaşlar. Gerek derbi maçı olsun, gerek Rize maçı olsun. Gerçekten Ersun Yanal'ın farkı ortaya konduğunu söyleyebiliriz. Oyuncuların biraz daha kendine geldiğini, biraz daha takım ruhu anlayışını edindiğini söyleyebiliriz Fenerbahçe'de de. Onların da bu mücadeleden puan kazanması kümeden biraz daha uzaklaşmaları anlamına gelecektir arkadaşlar. Dediğimiz gibi geçtiğimiz hafta içeride oynadığı mücadelede 3-2'lik bir galibiyet almıştı Rizespor'a karşı Fenerbahçe'de arkadaşlar. Yine ben verilmeyen bir penaltısı vardı orada. Güzel bir futbol oynadı. Özellikle ilk yarı çok güzel futbol oynadı. İkinci yarı biraz formdan düşmesine rağmen yine Rize'den iyi bir futbol oynadı ki Rize'de ikinci yarının en iyi takımlarından bir tanesi ve hak ettiği bir de 3 puan almıştı arkadaşlar. Fenerbahçe'de eksik gözükmüyor, önemli bir eksiği. Dilerseniz hemen bu mücadeledeki yorumumuza geçelim. Şunu da hatırlatalım ki bu maç tek maç olarak açıldı arkadaşlar. İddiadan kasa katlamak isteyen arkadaşlar yine kendi istekleri doğrultularında oynayabilirler bu maçı. Saatler 19'da başlayacak olan 120 kodlu Başakşehir Fenerbahçe mücadelesinde benim birinci tercihim 1.55 orandan karşılıklı gol var olacak arkadaşlar. İkinci tercihim 1.80 orandan 2.5 gol üstü olacak. Ben karşılıklı gollerle üste gidecek bir mücadele bekliyorum açıkçası. Son tercihim ise belki bazı arkadaşlar bana kızacak ancak 0-2 çifte şansı olacak 1.56 orandan. Çünkü gerçekten Fenerbahçe ne kadar kötü durumda olursa olsun ki toparlanmaya başladı. Zor maçları çok iyi oynayan bir takım. Bunu Galatasaray ve Beşiktaş maçlarından görebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi benim bu mücadelede birinci tercihim 1.55 orandan karşılıklı gol var olacak. İkinci tercihim 1.80 orandan 2.5 gol üstü olacak.
Ve son tercihim ise 1.56 oranla 0-2 çifte şans olacak. Ben bu maçta bir beraberlik bekliyorum. Sistem kuponlarında 2.85 orandan maç sonu 0'ı deneyebilirsiniz. Ben yine 1-1, 2-2 gibi bir sonuç bekliyorum bu mücadeleden. Hemen ikinci mücadelemize geçelim vakit kaybetmeden. Saatler 18.15'te başlayacak olan mücadelede Atletico Madrid evinde Leganes'i ağırlayacak. Hemen iki takımı yakından inceleyelim arkadaşlar. Maçımız çok hızlı hızlı anlatmaya çalışacağım. Direkt sizlere maçları. 26 mücadelede 53 puan toplayan Atletico Madrid şu anda ikinci sırada yer alıyor. 26 mücadelede 38 gol atıp 17 gol yediğini görüyoruz. Onlar da İspanya'nın Başakşehir'i olabilir. Her sene liderliğe yakın oynayıp bir türlü şampiyon olamayan bir takım. Belki bir sene onlar da şampiyon olur artık. Ben onların da zamanının geldiğini düşünüyorum açıkçası. Çok gol atmayıp oyun hakimiyetini elde tutup 2 gol atıp 3 gol atıp kapanan ve de zor gol yiyen bir takım arkadaşlar Atletico Madrid dediğimiz gibi Başakşehir'e benzeyen bir futbol anlayışları var aslında. Ayrıyeten hafta içi Şampiyonlar Ligi mücadeleleri olduğundan dolayı Leganes maçında rotasyon önünde çıkacaklarını düşünüyorum ben. Hemen Leganes'e bakalım. 26 mücadelede 33 puan toplayan Leganes şu anda 11. basamakta yer alıyor arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta evinde ağırladığı Levante'yi 1-0'lık bir sonuçla geçmişti. 26 mücadelede 27 gol atıp 31 gol yediğini görüyoruz. Onlar da kümede kalacaktır. Avrupa Ligi'ne her ne kadar puan olarak yakın olsa da ben yine ligi orta sıralarda bitireceğini ve düz bir sezon geçireceğini düşünüyorum Leganes'in arkadaşlar. Atletico Madrid'de Filipe Luis'in ve Diego Costa'nın sakat olduğunu ve Koke'nin kart cezalısı olduğunu da buradan duyuralım. Önemli eksikleri var ancak yine zorluk çekmeyecektir. Bence bu mücadelede dediğimiz gibi hafta içi de Şampiyonlar Ligi mücadelesi olmasından dolayı zaten burada rotasyon yapacaktı Atletico Madrid. Saatler 18.15'te başlayacak olan 118 kodlu Atletico Madrid Leganes mücadelesinde benim birinci tercihim ve mücadelenin sağlam bahsi 1.30 oranla maç sonucu 1 olacaktır. İkinci tercihim ise 1.75 orandan toplam gol sayısı 2-3 olacaktır arkadaşlar. Ben yine 2-0 2-1 gibi bir Atletico Madrid galibiyeti bekliyorum bu mücadeleden. Atletico Madrid tercihimizin de şaşmayacağını düşünüyorum. Bundan dolayı dediğim gibi bu mücadelenin birinci tercihi ve sağlam bahsi bana göre 1.30 orandan Atletico Madrid galibiyeti olacaktır. İkinci tercihim ise 1.75 orandan toplam gol 2-3 olacaktır. Hemen geçelim 3. mücadelemize. Arkadaşlar yine La Liga'dan saatler 20.30'da başlayacak olan mücadelede Barcelona son haftaların en formsuz ekibi Rayo Vallecano'yu evinde ağırlayacak arkadaşlar. Hemen iki takımı yakından inceleyelim. Lider Barcelona 26 mücadelede topladığı 60 puanla dediğimiz gibi lider şu anda 26 mücadelede 66 gol atıp 25 gol yediğini görüyoruz. Ligin en ofansif ve en golcü takım arkadaşlar. Ancak onların da hafta içi Şampiyonlar Ligi mücadelesi var. Onlar da güçsüz rakibi karşısında rotasyon yapacağını düşünüyorum ben. Ancak çok da riske atmayacaklardır. Tabi son oynadıkları lig mücadelesinde Real Madrid'i deplasmanda 1-0'lık bir sonuç ile geçmişlerdi. Cumartesi gündü yanlış hatırlamıyorsam maç arkadaşlar. Güzel futbol oynuyorlar açıkçası. Bunu söyleyebiliriz. Tabii ki Rafinha'nın onlarda da sakat olduğunu hatırlatalım. Önemli bir eksik olarak. Konuk ekip Vallecano 26 mücadelede topladığı 23 puan ile şu anda düşme potasında 19. sırada yer alıyor ve ben oynadıkları futbolu açıkçası bir iki maçlarını izleme fırsatı buldum. Ben kümeyi düşeceklerini düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta kendi sahasında oynadığı mücadelede Girona'ya da 2-0 kaybetmişti. Rayo Vallecano arkadaşlar 26 mücadelede 28 gol atıp 45 gol yediğini görüyoruz. Yine dediğim gibi 1-2 mücadelesini izleme fırsatı buldum. Zor gol atan ve çok çabuk da kolayca gol yiyen bir takım arkadaşlar Vallecano. Bundan dolayı tabii ki kesinlikle bu mücadelede Barcelona her ne kadar yedek ağırlıklı çıksa bile ezileceğini düşünüyorum arkadaşlar ben Vallecano takımının. Saatler 20.30'da başlayacak olan 124 kodlu Barcelona Rayo Vallecano mücadelesinde benim birinci tercihim handikaplı maç sonucu 1 olacaktır. 1.25 orandan. İkinci tercihim arkadaşlar yine 1.25 orandan 1'den 1 olacaktır. Ve son tercihim ise yine 1.25 orandan 2.5 gol üstü olacaktır. Ne yazık ki tabii ki böyle bir maçı çok düşük oran açıyorlar. Dediğim gibi benim bu mücadelede birinci tercihim 1.25 orandan handikaplı maç sonucu 1 olacaktır. İkinci tercihim 1'den 1 olacaktır ve son tercihim ise 2.5 gol üstü olacaktır. Ben Barcelona'nın zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum rotasyon yapsa dahi. <clears throat> Arkadaşlar yine sesim kısık geliyor. Bundan dolayı hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Dilerseniz dördüncü mücadelemize geçelim. Saatler 17.30'da başlayacak olan mücadelede Red Bull Leipzig evinde Augsburg'u ağırlayacak arkadaşlar. Hemen iki takım bir yakından inceleyelim. Ev sahibi Leipzig 24 mücadelede topladığı 45 puan ile şu anda 3. sırada yer alıyor. 24 mücadelede 43 gol atıp 20 gol yediğini görüyoruz. Zor gol yiyen ancak ofansif gücü yüksek olan bir takım. Geçtiğimiz hafta deplasmanda oynadığı mücadelede Nürnberg'i 1-0'la geçmişti arkadaşlar. Onlarda da Timo Werner sakat bu mücadelede en önemli hücum silahları. Bunu da hatırlatalım ancak Marco Sabitzer, Bruma ve Yusuf Poulsen gibi gerçekten ileride çok önemli isimleri barındırıyor Leipzig takımı.
Bu oyuncular da Werner'in yokluğunu hissettirmemeye çalışacaktır arkadaşlar. Hemen Augsburg'a bakalım. 24 mücadelede topladıkları 21 puan ile şu anda direkt tam çok kritik bir noktada bulunuyorlar. 15. sıradalar. 24 mücadelede 34 gol atıp 46 gol yediklerini görüyoruz. Daha çok evinde daha etkili olan bir takım. Deplasman karnesi kötü olan bir takım. Onlar da geçtiğimiz hafta evinde oynadıkları Dortmund mücadelesini 2-1 ile geçmişlerdi. Ancak şöyle bir duyurumuz var ki onların da en golcü oyuncusu Finnbogason bu mücadelede sakatlığı nedeniyle forma giyemeyecek arkadaşlar. 10 golle Augsburg'un en golcü oyuncusuydu. Dediğimiz gibi ondan eksik bu mücadeleye başlayacaklar ve gerçekten zor bir mücadele geçireceklerini düşünüyorum. Özellikle Leipzig gibi ligin en diri takımına karşı ve üstüne üstlük deplasmanda arkadaşlar. Saatler 17.30'da başlayacak olan 112 kollu Leipzig-Augsburg mücadelesinde benim birinci tercihim 1.25 orandan Leipzig galibiyeti olacaktır. İkinci tercihim ise <clears throat> 1.80 orandan karşılıklı gol yok olacaktır arkadaşlar. Ancak bana göre bu mücadelenin sağlam bahsi 1.25 orandan Leipzig galibiyeti olacaktır ve bence denemeye de değer arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonraki mücadelemize. Saatler 22.30'da başlayacak olan mücadelede Serie A'da Chievo evinde Milan'ı ağırlayacak arkadaşlar. Hemen iki takımı inceleyelim. Ev sahibi Chievo 26 mücadelede topladığı 10 puan ile ligin dibine demir atmış durumda şu anda ve ben bu sene küme düşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Chievo takımının gerçekten çok kötü, vasat bir futbol oynuyorlar ve zaten sezona -3 puan silme cezasıyla başlamışlardı. Bunun yüzünden yeterince demoralize olmuştu zaten Chievo takımı ki zaten kötü bir sezonda geçiriyor. Deplasmanda oynadıkları geçen hafta Torino mücadelesinde resmen zaten dağılmışlardı. 3-0'lık bir mağlubiyet almışlardı arkadaşlar. 26 mücadelede 19 gol atıp 51 gol yediğini görüyoruz. Maç başına 2 gol ortalama yiyen bir takım ve maç başına 1 gol bile ortalama atamayan bir takım. Dediğimiz gibi hücum yönü çok kötü bir takım. Savunması da keza aynı şekilde çok gol yiyen, çok fazla savunmada zafiyet veren bir takım arkadaşlar. Chievo takımı, dilim sürçtüğünden dolayı hepinizden özür diliyorum. Dediğim gibi hasta olduğumdan dolayı birçok yerde takılabiliyorum bugünkü videoda. Tekrar tekrar özür diliyorum. Bir sonraki videoda düzelmiş olacağım inşallah. Hemen konuk ekip Milan'a bakalım. 26 mücadelede topladığı 48 puanla şu anda 3. sırada yer alıyor. Ve onlar da artık senelerdir özlemini çektiği Şampiyonlar Ligi'ne önümüzdeki sene katılmak istiyor arkadaşlar. Bundan dolayı ilk 4'te yer almak istiyor. Onlar için de önemli bir mücadele olacaktır. Mutlaka puan kazanıp buradan en azından en banko olarak puan kazanabileceği maçların başında geliyor Chievo maçı. Bu maçtan puan kazanıp kendini biraz daha iyi bir konuma çekmek isteyecektir. Onlar da geçtiğimiz hafta evinde oynadığı Sassuolo mücadelesinden 1-0'lık bir galibiyet ile ayrılmıştı arkadaşlar.
İleride gerçekten Krzysztof Piatek gibi, Patrick Cutrone gibi çok önemli isimlere sahip bir takım Milan'da. Ben yine zorlanmayacağını düşünüyorum bu mücadelede. Milan'da da Bonaventura ve Chris Zapata isimlerinin bu mücadelede sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyeceğini söyleyelim arkadaşlar. Saatler 22.30'da başlayacak olan 128 kodlu Chievo Milan mücadelesinde benim birinci tercihim 1.40 orandan maç sonucu 2 olacaktır arkadaşlar. Ben Milan'ın böyle kritik bir haftada kayıpsız geçeceğini düşünüyorum. İkinci tercihim ise 1.65 orandan karşılıklı gol yok olacaktır arkadaşlar. Ben Chievo'nun her ne kadar evinde de olsa gol bulamayacağını düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi saatler 22.30'da başlayacak olan bu mücadelede benim birinci tercihim 1.40 orandan Milan galibiyeti olacaktır arkadaşlar. İkinci tercihim ise 1.65 orandan karşılıklı gol yok olacaktır. Ben Chievo takımının açıkçası gol bulabileceğini düşünmüyorum. Ve son
Mücadelemize geçelim arkadaşlar. Saatler 23.30'da başlayacak olan mücadelede Portekiz Ligi'nde Boavista Sporting Lisbon takımını ağırlayacak. Hemen iki takıma bir yakından bakalım dilerseniz. 24 mücadelede 26 puan toplayan Boavista şu anda 11. basamakta yer alıyor arkadaşlar. Gol yeme sayısına baktığımızda aslında tipik bir orta sıra takımını andırıyor bizlere Boavista. 24 mücadelede 29 gol yediğini görüyoruz ancak hücum hattı gerçekten çok eksik ve yoksul bir takım arkadaşlar. 24 mücadelede 18 gol attığını görüyoruz. Ev sahibi Boavista'nın zaten takip ettiğim bir takımda değil ancak bir iki maç özetini izlemeye çalıştım videoyu çekmeden önce. Geçtiğimiz hafta Aves takımına konuk olmuşlardı ve bu mücadeleden 2-0'lık bir mağlubiyet ile ayrılmışlardı arkadaşlar. Hemen Lisbon ekibine bakalım. 24 mücadelede 49 puan toplayan Sporting Lisbon şu anda 4. sırada yer alıyor. 24 maçta 47 gol atıp 26 gol yediğini görüyoruz. Yine normal gol yeme sayısı arkadaşlar. Hücum hattı gerçekten hem isim kalitesi olarak hem de oyuncu bakımından gerçekten çok zengin bir takım arkadaşlar. Bruno Fernandes gibi, Bas Dost gibi ileride gerçekten çok etkili ayaklara sahip bir takım Sporting Lisbon. Zaten bunu attığı gol sayısından da görebiliyoruz. 24 mücadelede 47 gol attığını görüyoruz ki bu da maç başına ortalama 2 gol attığını bizlere gösteriyor. Saatler 23.30'da başlayacak olan 422 kodlu Boavista Sporting Lisbon mücadelesinde benim birinci tercihim maç sonucu 2 olacaktır arkadaşlar. 1.50 orandan ben Sporting Lisbon'un daha fazla puan kaybına tahammülü olmadığını düşünüyorum. Çünkü artık zaten Avrupa Ligi'nden de elendiler. Tek odakları lig olacaktır. İkinci tercihim ise arkadaşlar 1.55 orandan karşılıklı gol yok olacaktır. Ben Boavista gibi hücumu neredeyse olmayan bir takımın Sporting Lisbon'a evinde dahi olsa gol atabileceğini düşünmüyorum. Bundan dolayı dediğim gibi 422 kodlu Boavista Sporting Lisbon mücadelesinde bana göre mücadelenin sağlam bahsi 1.50 orandan maç sonucu 2 olacaktır. İkinci tercihim ise bu mücadelede 1.55 orandan karşılıklı gol yok olacaktır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 9 Mart tarihinden sizler için tam 6 tane mücadele yorumladım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videonun başındaki duyurularımı kale alırsanız sevinirim arkadaşlar. Videoda sürçülisan ettiysek affola arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Hepinize şanslı bahisler, bol şanslar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın ki video geldiğinde direkt olarak sizlere de bildirim gelmiş olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.